Evet, babamla fosil aramaya devam ediyoruz. Ne buldunuz? Fosil.
Bunlar kireç taşı oluşumları. Kireç taşı oluşumlarında içlerinde fosil barındırabiliyor kızım. Ozan Kağan da merak etti. Bunda hani zaten şey olsa, bunda fosil olmuş olsa fosilin olduğu yerden kırılıyor.
Basma, basma.
O yüzden de denedik, kırılmadı. Araştırmaya devam edelim. Evet.
Sudan kıyıldı. Hadi bakalım.
Nerede olduğumuzu da söyleyelim.
Toros Dağları.
Evet. Evet, Orta Toroslardayız. Her zaman bize eşlik
Bana yana baba.
eden Mehmet amcamız da bizimle beraber. Sağ olsun.
Mehmet amca el salla.
Evet. Evet. Orta Toroslar'da Mehmet amca zirvedeyiz değil mi? En yüksek bölgede. Evet, en yüksek bölgede. Şimdi farklı fosiller olmasa dahi bu bölgede, bu bölge bizim için çok değerli. Neden değerli? Yani ilk profesyonel fosil arayışımız burada Mehmet amcayla oluyoruz. Her yıl Antalya'ya ya da işte bize gittiğimizde mutlaka buraya da uğramak istiyoruz Mehmet amcaya. Onunla bu dağlarda gezmek, aynı fosilleri bulsak dahi çok keyifli, çok keyif alıyoruz, çok mutlu oluyoruz. O yüzden Mehmet amcayla ara ara bu fosil arama serüvenini aynı bölgelerde devam ediyoruz.
Araştırmaya devam ediyoruz.
Evet, teşekkürler.
Baba.
Efendim.
Bak.